Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sulu boya tonlarını herhangi bir desen üzerinden sizlere göstermeye çalışacağım. Desenimi çizme gereği duymadım. Sizler kurşun kalemle çizerek sonradan da boyamaya geçebilirsiniz. Geçen dersimizde mavi ton üzerinden gitmiştik. Bu dersimizde de maviyle devam etmek istedim. Hemen maviden renk alıyorum. Kağıdımı ıslatmıyorum. Çünkü burada uygulamış olduğum teknikle beraber koyu tonlardan ışığa doğru nasıl geçiş yaptığımızı göstermek istediğimden dolayı hemen burada en basit obje çalışması uygulayarak size göstermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar diplere daha fazla koyuluk vermeye çalışıyorum ki yukarıya doğru, yani ışığa doğru yaklaştığım zaman benim müdahale etme oranım daha yüksek olsun. Diğer dersimizde sizlere söylediğim gibi ince uçlu muhakkak bir fırçanız elinizin altında bulunsun arkadaşlar. Çünkü ince detaylarda müdahale etme olasılığınızı yükseltmek için ince uçlu fırçaya her zaman için sulu boyada ihtiyaç duyulur. Işık olan yerlerde gördüğünüz gibi suyla açıyorum artık. Renk kullanmıyorum fırçamda. Gördüğünüz gibi en basitinden bir desen üzerinde tonlamayı nasıl uygularızı size kısaca anlatmaya çalıştım. Hemen şuradan bunun bir de yaprakları olsun.
Yine aynı mantığı uygulayacağım. Diplerimiz her zaman için koyu. Işığa doğru ne yapıyoruz? Açıyoruz biz bunları. Yine aynı mantık. İki nesnenin yan yana geldiği yerler her zaman için nedir? Daha koyudur. Dipten çıkanlar her zaman için daha koyudur. Burada artık dağıtma işine geçiyorum. Buraya biraz da sarı sürelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size en kısa yoldan suluboya tekniğini anlatmaya çalıştım. En basit örnek üzerinden göstermek istedim. En dip olan yerler her zaman için kullandığımız rengin en koyu tonu olmuş olacak. Koyudan uzaklaşarak ışığa doğru yaklaştığımız yerde de size gösterdiğim gibi artık boyayı fırçaya kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Fırçadaki fazla boyayı kullandığımız peçeteye sürüyoruz. Ondan sonra dağıtma işine geçiyoruz. Çok fazla su da kullanmama gereği var burada. O yüzden bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Teşekkür ediyorum beni seyrettiğiniz için. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.